Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Artık İnşaatçı üssü 2.0 karşılamaya hazır olun çünkü son etkinliğimiz İnşaatçı üssü Bonanza etkinliği geliyor. Bu etkinlik daha öncesinde Anaköy'e gelen Hamur Cem etkinliğine benzer bir etkinlik arkadaşlar. İnşaatçı üssü köylerini bitiremeyen oyuncular için böyle takviye bir etkinlik diyebiliriz. 22 saatte bir yenilenen bonus alımı 8 saatte 1'e düşüyor bu etkinlik boyunca. Saat kulesi de 8 saatte bir yenilenecek. Onu da 8 saatte bir tazeleyebileceksiniz, hızlandırabileceksiniz arkadaşlar. Onun yanı sıra dükkana gelecek yeni teklifler var. Onları da şu anda ekrana veriyorum. Oradan da herhangi bir teklif satın alacaksanız da almadan önce içerik üretisi destekliğe Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Az da olsa bana bir destekte bulunmuş olursunuz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşaatçı üssünün beta görüntüsünü hemen ekranda sizlerle birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. 3 tane video paylaşacağım arkadaşlar. Birlikte izleyeceğiz, değerlendireceğiz. Artık dediğim gibi bundan sonraki paylaşımım güncelleme olacaktır. Haberiniz olsun. Güncel bilgileri kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Emeğe saygı diyoruz. 2 saniye ayırıp like atarsanız da mükemmel olur. Hatta vaktiniz varsa bir de yorum patlatabilirsiniz. Hemen videolara geçiş yapalım bakalım İnşaatçı üssü 10 nasıl bir şey olacak. Detaylarıyla göz atalım. Farklı farklı ordularla saldırıları göstereceğim. Farklı askerlerle saldırıları göstereceğim. %200 yıkım oranı oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Savaş makinesi. Böyle efektleri falan da değişmiş. Görselleri de değişmiş. Yani görsel olarak efsane olmuş. İnşaatçı üssü 2.0 diyebilirim. Efekte baksanıza, alev efekti mükemmel olmuş. Savaş makinesinin falan vuruş efekti, animasyonu. Clash of Clans Supercell ekibi gerçekten kendini bu konuda geliştiriyor. Bak bak, patlama efektleri falan mükemmel. Orada gücünün tekrar toplanma yeri var. Hava indirme balonu. Altta kocaman bomba atıyor bak. Bomba bırakışa dikkat. İskeletler. Yine savaş makinesi. Yürüyüşe baksanıza ya, çok iyi değil mi? O gücü yine tekrar topluyor geri.
Şimdi top. Üstüne bir defa tıkladığınızda istediğiniz zaman havan topuna çevirebiliyorsunuz. Havan topu ile işiniz bittiğinizde tekrar tıklayıp normal topa da çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gece cadısı. Gece cadısının şekli de çok güzel şekil olmuş. Bak, özelliğini yarasalar atarken yanlarda kafasında bir şey çıkıyor. Yo, normal. Boksör dev. Özelliğini bastığınızda aşırı güçlü oluyor. Süper bombacı mülayim. Özelliğini bastığınızda attığı bomba 3 defa sekiyor. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Cidden hani hiç inşaatçı üssü oynamadıysanız bile bu güncellemenin geri kalan detaylarını görünce kesinlikle inşaatçı üssü oynayacaksınız. Yani zevkler ve renkler ve zevkler tartışılır da en azından bir deneyeceğinize eminim ya. Daha bu bir kısmını görüyorsunuz. Devamını görünce çok seveceksiniz. Bir diğer videoya geçiş yapalım. Gece cadısı yine. Bombacı mülayim. 20 level makina. Hava indirme balonu. Boksör devler topu da gönderdi. Boksör dev henüz göndermedi. Gece cadısı yukarıda. Savaş makinesi ilerleyişini sürdürüyor. İkinci küçük yan köye de saldırışını göstereceğim. Şurayı tam çözemedim ya. 4 yazıyor, 5 yazıyor. 14 level. Gece cadısı 2 tane görünüyor. Ha, kamp sıralaması, tamam çözdüm. 1, 2, 1. kamp, 2. kamp, 3. kamp, 4. kamp, 5. kamp, 6. kamp, 7. kampa da top geldi. Kullanmadığı ölmeyen askerlerin yerine geldi. Top arabasını gönderdi. Havan topuna çevirdi. Biraz geç kaldı. Top havan topuna hasar veriyor. Boksör dev, süper bombacı mülayim, gece cadısı, hava indirme balonu %100'ün üstüne doğru sayıyor gördüğünüz gibi.
Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Çok iyi görünüyor. Dediğim gibi geri kalan paylaşımlar efsane. Kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açın arkadaşlar. %177. Yani çok değişik olmuş şu bombanın sekişi çok güzel ya. %200. Ve son video. Boksörde süper bombacı mülayim top arabası, hava indirme balonu, bebe ejder, gece cadısı. 20 level savaş makinemiz. Görseli, resimleri, her şeyiyle yeni İnşaatçı üssü 2.0 güncellemesi. Boksör dev artı top arabası. Boksör devin özelliğini kullandı, ardından süper bombacı mülayim. Savaş makinesi bebe ejderi de gönderecek. Sağ taraftan bebe ejderin normal vuruş hasarı yine böyle alev topu atıyor. Özelliğine basınca böyle değişik yerden alevler yükseliyor. Bak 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 bak. Oradaki alev topu mu vurdu? Ne oldu? O alev hasarı nereden gördün ha? Top arabasına geri döndü. Yine takipteyim. Savaş makinesi. %88. Bebe ejder değil. O alevliği başka bir şey çıkartıyor. Dur. Bulacağım. Savaş makinesi. Diğer köye doğru geçiş yapıyorlar. Oradan mağaradan diğer köye geçiş yaptı şu anda. Şimdi buradan %200'e geri tamamlayacak. Top arabası, havan topu. İlk başta salındı köye. Hemen havan topuna çevirdi. Yine top arabası. Ve alevlerin çıkışını daha önce çözdüm. Yine kaybettim. Hangisi yapıyordu? Galiba süper bombacı mülayimin bombası mı? Yo, o da değil. Bulacağım. Seni bulacağım oğlum. At at bebe ejder at. Belediye binası yıkılınca içinden Clash Royale'deki Tesla arabalarından çıkıyor. Küçük arabalardan çıkıyor.
Havan topunda soru işareti çıktı. Kardeş bizi devam ettir diye. %200. Evet arkadaşlar, dediğim gibi son etkinlik bu. İnşaatçı üssü Bonanza etkinliği. İnşaatçı üssünüzü bir an önce fulllemenizi şiddetle tavsiye ederim çünkü çok eğleneceğiz. Çok vallahi billahi mükemmel şeyler geliyor. Haberiniz olsun, sadece bir tane özellik bile beni benden aldı. Onu da paylaştığım zaman işte bu özellik diyeceğim arkadaşlar. 2 saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi dükkandan da paket alacaksanız almadan önce içerik üretisi destekliğe Emre kodunu yazarsanız çok teşekkür ederim. Destekte bulunmuş olursunuz. Canı gönülden teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.